Merhaba arkadaşlar, ben sosyal bilgiler öğretmeniniz Yağmur. Bazılarınıza yüz yüze tanışma fırsatımız oldu, bazılarınıza olamadı maalesef. Ama tekrardan yüz yüze görüşeceğimiz zamanlar dileyerek başlıyorum derse. Birinci üniteyi hızlı bir girişle tekrar edelim. Daha sonradan yine ikinci üniteden devam ederiz. Önce şu konuları beraber de işlemiş olmak istiyoruz sizinle. Şimdi birey dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Birey dediğimiz, önce bir kavram olarak bilelim bireyi. Toplumu oluşturan ve topluluk içinde bağımsız bir varlığı olan insanların her birine biz birey diyoruz arkadaşlar. Şimdi önemli olan bu insanlarla, bu bireylerle, yani bireylerin karşılıklı bilgi alışverişini, duygu ve düşüncelerinin paylaşımları vardır. Bunlara da biz iletişim diyoruz. Bireylerin birbiriyle olan iletişimleridir arkadaşlar bunlar. İletişim. Bireylerin karşılıklı bilgi, duygu ve düşüncelerini paylaşmasıdır. Şimdi arkadaşlar iletişim dediğimiz zaman bireylerin karşılıklı bilgi ve duygu ve düşüncelerini paylaşmasıdır dedik. Bizim bu iletişimimizi olumlu ve olumsuz yönde etkileyen bazı faktörler vardır. Bunlar nelerdir? Olumlu yönde etkileyenleri bir söyleyelim. Ön yargısız olmak, olumlu yaklaşmak, nazik olmak, ben dili kullanmamak. Hatta yazalım şöyle. İletişimi olumlu etkileyen tutumlar diye. Nelerdir? Önyargılı olmamak, ben dili kullanmak, dikkatle dinlemek, anlayışlı, hoşgörülü olmak, karşımızdaki insanı can kulağıyla dinlemek, bireysel farklılıklara dikkat etmek, Jest ve mimiklerle dikkat çekmek, dikkatli dinlemek. Şöyle kameraya çıkmadı. Ha. Arkadaşlar şimdi önyargılı olmamak, karşı tarafa tanıyacağımız bizim en önemli dinlerken kullanmamız gereken yöntemlerden bir tanesidir. Çünkü arkadaşlar önyargılı davranırsak, yani kendi kafamızdaki fikrin doğruluğuna inanıp karşı tarafı dinlemezsek biz sağlıklı bir iletişim kuramayız. Şunu da yazayım. Empati kurmak. Empati arkadaşlar benim bir olayı, bir şeyi düşünürken, bir şeyi, bir hareketi yapacağım zaman acaba benim yerimde olsa nasıl yapardı ya da şöyle bir karar verirken, arkadaşımızın hoşlanmayacağı bir karar verirken acaba o benim gibi yapsa benim hoşuma gider miydi diye düşünmemiz gerekiyor. Yani kendimizi o kişinin, yani karşımızdaki kişinin yerine koymayı biz empati diyoruz. Onun dışında konuşurken jest ve mimiklere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ellerimizi kullanış şekli, yüzümüzün hareketleri, yani kızgın olduğumuzu suratımızdan anlatabiliyoruz. Gülümsediğimiz zaman ya da bir olaya çok sevindiğimizde böyle surat asık bir şekilde tepki versek karşı taraf bizim ne hissettiğimizi, ne düşündüğümüzü anlayamayacak. Bu yüzden jest ve mimikleri kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Karşı tarafı dinlerken söylediği sözcüklere, takındığı tavıra dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle, eğer biz bir şey anlatırken karşımızdaki insan bizi dinlemezse biz buna üzülürüz, sinirlenebiliriz ki aynı şekilde karşı taraf için de geçerli. Karşı taraf anlatırken de bizim aynı şekilde dinleyip karşı tarafa saygı duymamız gerekiyor. İletişimi olumsuz etkileyenlere bakalım. Olumsuz etkileyen tutumlar. Nelerdir bunlar? Önyargılı davranmak, karşımızdakini sorgulamak, sen dili kullanmak, küçük görmek, Önemsememek, oyalamak, alay etmek, emir vermek, sözünü kesmek. Şimdi arkadaşlar sen ve ben diline de değinmek istiyorum. Bunlar önemlidir. Bir konu hakkında konuşurken işte ben olsaydım senin gibi yapmazdım derken burada kullandığımız ben dili karşı tarafa fikrimizi anlatırken, karşı tarafın konuşmalarına dikkat ederken, dikkat çekerken önemli bir faktördür. Şöyle bunu nereye yazabilirim? Şuraya ben dili, daha sonra detaylı bir şekilde yazarım farklı. Ben dili benle başlar ve benle biter. Bireyin davranışlarını hedef alır. Yani daha önce de dediğim gibi benle başlayacak, benle bitecek. Ben olsaydım benimle gelirdim. Mesela bu ben dilidir. Ya sen dili ise senle başlayıp senle biter. Sen hiçbir zaman ödevlerini yapmıyorsun derken burada hem azarlayıcı bir tavır hem de sen işte böyle yapıyorsun, senin yaptığın kötüdür izlenimi yaratıyor insanda. Yani ben olsaydım ödevlerimi zamanında yapardım. Bu şekilde var. Bir de sen hiçbir zaman ödevlerini zamanında yapmıyorsun. Bir de kullanılan sen dilinin bu şekli var. Bir tanesi daha böyle azarlayıcı bir tavırda, bir tanesi daha böyle karşı tarafa fikrini kanıtlamaya çalışırken, ispatlamaya çalışırken kullanılan şekilde. Onun dışında küçük görmek, buradaki küçük görmekten kastımız karşı tarafın fikirlerini alaya almak ya da işte mesela çok kötüdür arkadaşlar, günlük hayatımızda da gördüğümüzde hiç hoşumuza giden davranışlar değildir. Bir insanın işte dış görünüşüyle alay etmek, giyim tarzıyla alay etmek, küçük görmek, hor görmek, bunlar karşı tarafı küçümsemektir arkadaşlar. Önemsememek. Yani arkadaşımız bize bir şey anlatırken sen ne anlatıyorsun deyip ben zaten bunu biliyorum deyip dinlemeyip arkamızı dönebiliriz. Bunlar tamamıyla yanlıştır arkadaşlar. Çünkü karşı taraf bize bir şey anlatırken biz karşı tarafı önemsiyorsak karşı tarafı dinlemek, sözlerini duymak zorundayız. Oyalamak, yani şöyle arkadaşlar, oyalamaktan kastımız mesela işte biz bugün normalde saat 2'de buluşacaktık. İşte ben atıyorum, mesaj atıyorum. Diyorum ki gecikeceğim sanırım. Tamam diyor. Ondan sonra diyorum ki acaba gelmesem mi? Ya da gelmeyeceğim ben bugün. O süre zarfı içerisinde ben bu insanı oyalamış oluyorum, bekletmiş oluyorum. Ya da onun dışında söylediğim sözcüklerle vaktini çalıyorum. Ya da Bunun gibi arkadaşlar bir sürü şey. Oyalamak, alay etmek hiç hoş olmayan bir davranışlardan bir tanesidir. Emir vermek, bunu yapacaksın ya da bunu yap. Yani yapar mısın tarzında konuşmadan ya da işte emrivaki dediğimiz gibi bunlardan yine olumsuz, iletişimi olumsuz etkileyen faktörlerden bir tanesi de. Onun dışında sözünü kesmek. Ben bir şey anlatırken, bir konu hakkında bir fikrimi beyan ederken, söylerken yani karşı tarafın benim sözümü birden kesip kendi diyaloğuna geçmesi, kendi konusunu anlatması, sırasını beklememesi yine hoş olmayan davranışlardan bir tanesidir arkadaşlar. Şu ben dili sen diline dikkat edelim bir de. Onu bir değinelim. Ben dili ben ile başlar, ben ile biter. Aynı şekilde karşısına sen dilini yazalım. Bu da aynı şekilde sen ile başlayıp sen ile biter. Onun dışında bireyin davranışlarını hedef alır. Bireyin davranışlarını değil, kişiliğini hedef aldığı için kişiyi incitir ya da kırar da diyebiliriz. Ben dili arkadaşlar duyguların nedeni anlaşıldığı için iletişim sağlıklı olur. Konuşan kişiyi rahatlatır. Anlaşmazlıkları da azaltır.
Sen dili ise arkadaşlar yargılayıcıdır, suçlayıcıdır, incitir, kişiye anlaşılmadığını hissettirir. Karşı tarafı savunmaya iter. Yani arkadaşlar ben konuşurken, sen dili konuşurken, sen işte her gün geç kalıyorsun derken mesela yargılayıcı, yani sen diliyle konuştuğum için karşı taraf hayır ben her gün geç kalmıyorum ya da işte geç kalıyorum ama işte bu yüzden tarzında direkt kendini savunmaya geçebilir. Örnek verelim arkadaşlar ben diliyle sen diline. Derslerine daha çok gerektiğini düşünüyorum. Kim düşünüyor arkadaşlar? Ben düşünüyorum. Neyi düşünüyorum? Karşı tarafın derslerine daha çok çalışması gerektiğini kibar bir dile getiriyorum. O zaman bu nedir? Ben dilidir. Onun dışında başka neyi söyleyebiliriz? Hiç kitap okumuyorsun derken kim okumuyor? Sen hiç okumuyorsun hem de şeklinde bir serzenişte, kızmada bulunuyorum. O zaman bu sen dilidir. Onun dışında odanı toplamadığın zaman üzülüyorum. Kim üzülüyor arkadaşlar? Ben üzülüyorum. Niçin üzülüyorum? Karşı taraf odasını toplamadığı için. Yani ki sen odanı toplamıyorsun hiçbir zaman tarzında bir şey, yaklaşım var mesela. Hatta annelerimiz, babalarımız gelip şey der. Odanı hiç toplamıyorsun, işte neden toplamıyorsun tarzında. Arkadaşlar mesela biri bize gelip odanı toplamıyorsun diye bir kızışta bulunduğu zaman biz aksine sinirleniyoruz. Yani toplamayacağım işte, benim değil mi, toplamak istemiyorum ve toplamıyorum tarzında inatlaşabiliyoruz. Bunun yerine odanı toplamadığın zaman üzülüyorum tarzında bir yaklaşım daha yapıcıdır. O zaman bu da nedir? Ben dilidir. Sen diline şu örneği de yazalım. Her gün geç kalıyorsun.
Karşı tarafı bir kızışta, bir serzenişte bulunduğumuz için bu sen dilidir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer dersimizde görüşürüz. Umarım bir an önce yüz yüze görüşme fırsatımız da olur.